Bu yorum yazdı ya.
Sen sus artık o zaman.
Miray şu an canlı YouTube yorum yazdı.
Kalk masadan.
Abi.
İstifanı ver.
<laughs>
Senden istifanı istemişler değil mi?
İstediler abi.
Çok o, o
Biri yorumlarda istifa.
Bu arada çok
Ulan bu ülkede kimler ne yaptı istifa etmedi.
neydi ya? Ne ne demişlerdi?
Ben bu masadan kalkmayacağım arkadaşlar.
Nasıl bir yorumdu ya o?
ne ne yorumu ya?
Ya bir arkadaş çok sinirlenmiş bana, özellikle kişisel olarak bana. O masada olmanın tek sebebi çağımızın saçma sapan gereklilikleri. Sen de biliyorsun bunu, o masadan kalk. Sen de bunu istiyorsun falan.
Abi yani
Abi
Bu masayı ne
Çağımızın
kardeşim.
zannediyorlar öncelikle onu?
evet.
Evet. Ama belki de
Bir bir de
ben mesela o zaman bana da saldır.
insanlarda masa şey oldu.
Ben de bir çağının gerektirdiği bir yabancı kontenjandan Netflix dizisini hayal ediyorum.
Travma da yaratmış o masadan kalkmak, masaya oturmak falan, bunlar insanlarda belli tepkiler yaratmaya
hmm.
Tabii oturanların
başladı ister istemez.
Evet.
kalkmadıklarını görünce tabii.
Dın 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 dın.
Evet, böyle şeyler yaşanıyor.
Ya Levent Kırca yaşı olsaydı rahmetli, filenin sultanları diye gerçekten böyle hani dar gelirli aileler böyle file, esas filenin sultanları onlar diye böyle pazarda domates olmuş kırk lira elli lira bir file kaça doluyor falan.
Şey hı.
Bence bu bölüm var abi.
Öyle bir şey yapar mıydı?
Bence bu bölüm var.
Hı?
<laughs>
Bak çok iyi, çok iyi.
Yaptı mı?
Ya, kesin yapardı yani,
Çok
Ha yapardı.
kesin.
Ben de var
iyi bence de yapardı.
Var var gibi hani o kadar iyi.
deyince şey yap ön, yapmış olamaz. Filenin Sultanları yeni çıktı. Rahmetli olmadan önce çıktı değil mi?
Tabii.
Tabii evet.
Ya da Alizade bir parça
Yani öyle denme yani.
Ya da şey çok güzel hareketlerde
patlatsa filenin sultanları diye fileli
Bravo.
bekleyelim bu skeçi.
çoraplar falan böyle.
Ya bu dediğinle ödül alınır bu arada. Bu dediğinle
Ne gibi?
Evet evet.
yani rek- reklam ödülü, bir şey ödülü.
Ne ödülü? Şeyden alınır. Özgüven Üniversitesi reklamcılık böyle şeyde ta Çatalca'ya doğru böyle at çiftliğiymiş eskiden, sonra özel üniversite.
<laughs> Hayır tam tam onların seveceği.
Öyle özel
Ben öyle
Onun da
üniversiteler var ya.
biliyorum.
işletme kulübü.
Ya çok fazla öyle özel üniversite var.
Pimapen şey. Çok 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 var.
Ağdacı mı, lazer epilasyoncu mu şey anlamıyorsun ya,
Evet.
Evet evet.
e, kampüs mü ne olduğunu.
Ben e, bir özel üniversitede ders verdim.
Kadıköy'de falan.
E, kurgu dersi verdim. Benim hoca olduğumu anlamadılar girince. Bir de bu altı sene önce falan. E, öyle bir yerdeydi ki ya böyle bir okuma aşkı yok yani. İnsanların oraya gelmesi başlı başına bir başarı ve diploma olarak sayılmalı.
Gel, geliyor.
Ulaşması da imkansız. Ne bir toplu taşı, hiçbir şey yok. Nasıl bu kadar insan buraya geliyor diye düşündüm.
Ne giyiyorlardı?
Ee, ne giyiyorlardı?
Sansür.
Çünkü gri eşofmanlı geliyorlarsa o getiriyor direkt özel üniversiteye. Giydiğin mi şey.
Geliyorlardı evet ya. Doğru.
Değil mi? Gri Abercrombie and Fitch miydi?
Otomatikman
Neydi? On, on, onlar çok götürüyordu şey insanları. <laughs> Özel üniversite. Sabah giydin o şey gibi. Hani hey hey Mercedes falan diyorsun ya şimdi ro- rota veriyorsun. Orada da eşofmana veriyordun rotayı.
hey üniversite.
<laughs>
<laughs>
Ben şöyle bir tükürdüğümü yalamış bulundum. Çok uzun süre şeyle dalga geçtim. Bu Icardi'ye yapılan söylenmedi.
Hmm.
Allah'ım editler çıkıyor,
Ha, aşk olayı.
Evet.
<laughs> Aşk.
editler çıkıyor. Adam soyunma odasında üstünü çıkarıyor, edit de var, gol atıyor, edit de var. Wanda ile edit de var. Yani sürekli böyle Icardi, Icardi,
<laughs>
Evet.
Icardi. Her yer Icardi.
Hakikaten öyle.
Ya dedim böyle manyaklık yok yani.
Hı hı.
Bu, bu artık sapkınlık dedim.
Ee, ne olmuş yani? <laughs>
Ben dedim böyle bir şey hiç görmedim yani.
<laughs> Sinirli bakıyor Galatasaraylı.
Bir tamam spor.
Böyle bir sevgi mi görmedin?
Evet abi sonuçta mesela ben de tenis çok sev, manyak tenis takipçisiydim. İşte Federer'ini izlerdim, osunu izlerdim.
Hı hı.
Bunu, ben de deli gibi her gün onları izliyordum. Ama bir edit yapayım üstüne, ay soyunma odasının üstüne çıkarsın da orada bu gelsin de arkaya da aşkın olayındayım.
Hı. Hı hı.
Bence o edit yapan ekip bir evde
Hı hı.
Hayır, öyle, öyle bir şey değil.
çıkıyor.
Bunu ben çünkü şeyi de görüyorum.
Bence bir on kişi yapıyor bunu Türkiye'ye.
Sık sık bunu uzun uzun izleyen taraftarları da görüyorum.
Tabii tabii.
Mutlaka izliyorsunuzdur.
Tabii.
Tabii tabii izliyoruz.
Söylenmedi.
Aynen.
Bununla dalga geçtim, geçtim, geçtim. Bu nedir abi siz ne yapıyorsunuz? Kafayı mı yediniz diye diye diye. Melissa Vargas.
Hmm.
Hmm.
Editleri.
O zaman anladım diyorsun.
Onun da saçı sarı.
İşte Özge Özel bununla alakalı bir tweet attı.
Onun da saçı boya.
Icardi ile dalga geçtik. Rabbim bizi bir platin sarının peşine düşürdü diye.
Öyle mi?
<laughs>
Gerçekten öyle. Ee, anladım. Lafımı geri alıyorum.
Hmm.
Evet böyle bir e, karizma, böyle bir izleyeyim.
Hmm.
Daha çok çıksın, daha çok izleyeyim.
Ya değil mi?
Biraz da şöyle izleyeyim.
Bir de müthiş oynuyor be.
Evet.
Böyle bir şey yok ya.
Yani müthiş oynuyor.
Hangisine dediğini anlamadım ama ikisi de müthiş
İşini çok... Vargas, Vargas.
Vargas'a.
oynuyor ya o yüzden.
Lafımı geri alıyorum.
Ne, bir kişi söyledi.
Hayır, Icardi de iyi oynuyor.
Dalga geçtiğim bütün Galatasaray taraftarlarından lafımı geri alıyorum.
Harika.
Ya işte kaliteli atletler, iyi büyük sporcular bütün bir ülkeyi biseksüelliğe doğru sürükleyebiliyor.
Evet. Hem de ne?
Ve biz de artık rahatlayacağız biz de bu şeyden.
İnanılmaz. Evet işte bir herkes bir
Evet, evet.
Yoksa artık e, reklamlarda inekleri erkeklerin seslendirmesi sence mansplaining mi?
rahatlasın bu.
Ya da mansplaining'e bir örnek diyebilir miyiz? Abi inek dediğim bayan, bayan abi.
Dişi abi.
<laughs> Bayağı.
Çi, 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 birçok insana öyle gelmiyordur ineklere baktığında, erkek gibi geliyordur ama ekseriyetle bayandır abi
Bir gün, bir gün bir arkadaşım,
Mesela.
inekler
bir gün bir
Tabii.
ya.
arkadaşım bayan inek, kadın inek, kadın kız bayan inek deyip böyle bir kriz geçirdi. Duyarlarım karıştı dedi en sonunda kızcağız.
Yani inekte gender assume etmek istemeyiz ama <laughs> ekseriyetle şey oluyor.
Yani hiç problem değil. Ö- ö- öküze de işte bir kız, kadın karakterimizi konuştururuz.
Evet.
Olur biter yani. Hiç problem değil.
Ha, öyle karşılıklı zıtlıklar üzerinden
Hmm.
Yok, eğer bu bir problem değilse o da bir problem değil.
mi denge? Hmm.
Siz öyle oynuyorsanız biz de böyle oynarız dedi yani.
Yok estağfurullah arkadaşlar. Yani buna mı takılıyoruz dedim ya.
Ya o
Bir şey soracağım. Futbol Federasyonu.
<laughs> Takıldı bak.
Merak ettim ya.
Lütfen.
Lütfen biraz daha bana futbolla ilgili şeyler sorun olur mu?
Kadınlar normalde kadın hakemleri mesela Süper Lig maçları yönetmiyor diyelim erkek futbolunda.
Hı.
Kadınlar Günü'ne özel o günkü maçları full kadınların yönetmesi kararı aldılar. Kadınlar da yönetti. Sence bu iyi bir şey mi? Yani iyi demeyeyim de bu doğru bir şey mi?
Şöyle bir aptallık. Kadınlar Günü'nde bunun yapılıyor olması
Heh, bana
çok kötü
salaklık zaten.
da ayıp geliyor
ya.
Ben, bana
bu.
Kadınlar Günü'nde sana gül
ayıp gelmiyor ya.
Bence bu ayıp ya.
vereyim. Kadınlar Günü'nde sen şurada başa dur.
Aynen. yirmi üç Nisan mı bu ya? Hadi bugün de sen oyna.
Sen aynen bugün şey başbakan sensin falan.
Ne çocuğa ayıp olmuyor mu öyle?
Ya
Çocuğa da ayıp. Ama çocuk o mal zaten.
O çok iyi olurmuş ya.
düşünsene Meral Akşener öyle gidermiş.
Kadın Oha çok çok iyi.
Ne Kadınlar Günü'nde.
Kadınlar Günü'nde
sekiz Mart'ta da sizsiniz Meral Hanım. <laughs> Neyse demek istediğim şey için olay problem zaten burada yani.
vallahi herkesin ne kadar meyveli.
Kadınlar Günü'nde bize bir şeyleri vaat etmeyin arkadaşlar.
Bravo. Hı.
Problem bu.
Bravo.
Evet.
Ama bir
Zaten oradaki o güzel zihniyetinizi genel olarak hayatınıza yansıtın ki böyle salak salak hareketler yapmaya gerek duymayalım.
Helal olsun ya. Sana helal olsun.
çok haklısın ama ben de şöyle görüyorum. Mesela hani İlki yapılsın bir ve insanların zihniyetinde şu kırıntı yaşanıyor. Öyle eventler oldukça. Ha kadın, çünkü Türkiye sadece biz değiliz abi. Ha kadınlar da hakemlik yapabiliyormuş.
Abi niye bunu yapıyorsun ki? Bir tane hakikaten iyi hakemi getir. Bir maçta oynat.
Normal bir maçta sekiz Mart Kadınlar Günü'nde bugün bir kadınımızı hakem yapıyoruz deme
Herhangi bir gün olsun yani. Evet yani. O da
Yan hakem vardı ya
yani.
anlaşılır.
sanki.
Kadınlardan sadece yan hakem mi olur dedin sen. <laughs> Ne dedin?
<laughs>
Öyle bir şey dedin gibi mi geliyor? Öyle bir şey duydum sanki.
Ben size en
Zaten o da yardımcı oldu.
Dedim onu.
en cinsiyetçi fikrimi söylemek istiyorum.
Ben çok kötü,
Söyle
Madem bu bölüm öyle bir bölüm oldu.
bu bölüm çok kötü ya.
Söyle.
Ee, bu cinsiyetçi fikrimin de tamamen benim bireysel denk geldiğim şeylerden dolayı olmuş olabileceğini not düşüyorum.
Ben böyle biri değilim, bunu açıklamam lazım.
Ben yanlış biliyor da olabilirim. Ama şöyle bir cinsiyetçi bir fikrim var. Ben hiç canı sıkılan erkek görmedim. Yani şu anlamda canı sıkılan, dertten dolayı değil. Ne yapacağını bilemeyen, nasıl vakit geçireceğini bilemeyen. Bir şekilde o vakti değerlendiriyorlar.
Hı.
Genelde hep ne yapacağım diyenler hep kadın arkadaşlarım vesaire oldu. Bu cinsiyetçi bir fikir. Benim
Yo.
Eşim öyle değil abi mesela.
başıma da böyle gelmiş olabilir. Heh, bunu soracağım.
Ne ne diyeyim?
Canı sıkılan erkek gördünüz mü?
Yani ne diyorsun ya?
Öyle sadece ortaya
Ya
Yo, bu bir tespittir yani.
atmak istedim.
Bu, bu ben seksist olarak da görmedim.
belki de birilerinin durup ben ne yapsam demelik vakti olması gerekiyor. Çünkü e, öteki türlü de harala gürele
Hmm. Kadınların öyle bir vakti var diyorsun.
Oh Lord.
sürekli fikir verdiğinde işte dünya bu hale gelmiş oluyor. Yani bir durup
Hmm.
Ya da boş boş durmayı boş durmak da batıyor kadınlara.
düşünmeden karar verdiğinde.
Bu da oluyor. Boş durmak belli
Hmm.
Bu bir şimdi seksist de yaklaşım değil midir?
ki size. Hayır, o seksist bir yaklaşım olarak bakarsak dedi.
O mu seksist? Ha.
Ben de onu öyle açıklamaya çalışıyorum.
Hı hı hı.
Hı.
Ben seksist bir şey mi söyledim?
Yoksa benim boş, yo bence seksist bir şey söylemedi. Sana öyle denk gelmiş. Benim bo- boşluktan sıkılan
Heh, değil mi? Öyle denk geldi.
Ha böyle bir tespit
arkadaşlarım var yani.
Tamam, okey.
olabilir diyor Miray. Anladım ben şimdi.
Ha evet evet bu bir
Tamam, anladım.
Ne demek istedi?
Okey.
tespittir yani.
Helal olsun ya. Bütün kadınlar böyle olsa falan deyip iyice,
Tespitimle de.
O zaman o zaman şöyle diyeyim.
iyice, iyice. <laughs>
Size güzel bir haberim var. Bugün
Şaka bunların hepsi ya.